Vajina hakkında bilmeniz gereken 15 bilgi. Bir vajina çevresindeki kıllar, aslında, biyolojik kaza değiller. Bu kıllar hassas vajina için koruyucu görev üstlenirler. Ayrıca, bu bölgedeki kılların varlığı evrimsel süreçte kadının üreyebileceğinin ya da üreyecek yaşa geldiğinin biyolojik bir işaretidir. Son olarak kılların bir diğer görevi de feromon salınmasını yavaşlatmaktır. 2 Klitoriste, yaklaşık 8000 sinir ucu bulunur, bu rakam peniste yaklaşık 4000'dir. 3 Ortalama bir vajina 7-10 santim uzunluğundadır. Fakat cinsel birleşme sırasında bu rakam, 2 katına kadar çıkabilir. 4 Vajina oldukça fazla genişleyebilir. Ayrıca mikroskobik boyutlardaki sperm, vajina içerisinde hareket ederek döllenmeyi gerçekleştirebilir. 5 Vajinanın iç kısmı, özellikle yaşlılıkta dışarı doğru çıkabilir ve pelvik organ prolapsusu olarak adlandırılır. Bu olayı içi dışına çıkmış bir çorap gibi düşünebilirsiniz. Cerrahi müdahale ile vajina eski haline döndürebilir. 6 Vajinalar ile köpek balıklarının ciğerlerinin benzer bir özellikleri vardır. Her ikisinde de skualen olarak adlandırılan doğal kayganlaştırıcı madde bulunur. 7 Cinsel birleşme sırasında kondom kullanılsa dahi, cinsel yolla bulaşan hastalıkların bulaşma riski vardır. Çünkü her ne kadar kondom koruyucu olarak düşünülse de, testisler ve penis dokusunun bir kısmı vajinaya temas eder. Genital siğiller, uçuk, molluscum contagiosum gibi hastalıklar bu yolla bulaşabilir.
8 Vajinanın dışında bulunan ve halk arasında dudak olarak adlandırılan kısmın ortalama uzunluğu 2 santimden azdır. Yalnızca kadınların %1'inde bu uzunluk 3,8 santimetreden fazladır. 9 İnsan saçı, 7 yıla kadar yaşayabiliyorken, genital bölgedeki kılların ömrü yaklaşık 3 haftadır. Yani, belirli bir süreden sonra genital bölgedeki kılların uzaması durur. 10. Vajina, İngilizcesi, vagina, sözcüğü Latince kılıç kını, kılıfı, anlamına gelen, vagina, sözcüğünden türetilmiştir. 11 Kadınların, yalnızca %30'u cinsel birleşme sırasında orgazm olabilirler. 12 Vajina üzerinde yapılan çalışmaların bulgularına göre, G noktası, kadınlara, klitorisin derin kısmının tam üstünde olduğu için iyi hissettirir. Ayrıca bazı uzmanlar da, G noktasını vajinanın iç ön duvarında, idrar yolunun tam altında tanımlarlar. G noktası ile kadın orgazmı bağlantılıdır. 13 Vajina, gaz çıkarabilir ve bu durum neredeyse bütün kadınlarda görülür. Vajinadan, hem cinsel birleşme sırasında hem de bir takım egzersizler sırasında gaz çıkışı gözlemlenebilir. Vajina içerisine sıkışan gazdan kaynaklanan bu durum normaldir. 14 Vajinadan dışarı orgazm sırasında sıvı çıkabilir. Bu durum, kadın boşalması olarak da bilinir ve oldukça tartışmalı bir konudur. Fakat genellikle sıvı çıkışının iki sebebi vardır. Eğer vajina dışına çıkan sıvı az miktarda ve beyaz renkli, süt benzeri bir sıvı ise, kaynağı idrar yolu içerisindeki paraüretral bezlerdir. Eğer miktarı oldukça fazla ise bu sıvının idrar olduğu söylenebilir. 15 Yapılan araştırmalara göre, seksin kadınlar üzerinde birçok faydalı etkisi vardır. Cinsel birleşme, kalp hastalıkları ve kalp krizi riskini düşürür. Göğüs kanseri olma riskini azaltır, uyumaya yardımcı olur. Ayrıca kadınların daha genç görünmelerini sağlar. Vücut sağlığını artırır. Adet döngüsünü düzenler. Adet kramplarını hafifletir. Depresyon riskini ve stres seviyesini azaltır, kendine güveni artırır.